Alo?
Günaydın. Uyumuyordun inşallah. Ben aramak için fazla bekleyemedim.
Yok yok, uyanmıştım ben de.
İyi o zaman. Hadi hazırlan bakalım.
Nereye?
Şöyle sözlü olarak ilk kahvaltımızı yapalım baş başa.
Tamam. Hazırlanıyorum hemen. Öptüm.
Sultan gene bal koymamışsın. Ay hayret vallahi. Yani şu kaymağı balsız yemediğini bilmiyorsun sanki Yusuf'un.
Hazır hanımım. Kızlara sıcak suya koydurdum. Soğuktan donmuş da biraz.
Ah canım günaydın.
Günaydın anne.
Bak hepsi hazır. Hadi gel bir şeyler ye.
Yok anne, ben çıkacağım şimdi.
Olur mu oğlum bir şey yemeden? Zaten akşam da erken yatacağım dedin. İki çift laf etmedik yani.
Anacığım, ben kahvaltıyı Havva ile yapacağım. O bekliyor beni. Size afiyet olsun. Akşama görüşürüz.
Size de oğlum.
Sana da beyim. Gelin gelmeden eve düzen bozuldu desene.
Düzenin bozulduğu falan yok. Sen işine bak. Boş boş konuşma hadi.
Ben bala bakayım. Yumuşamıştır.
Selamun aleyküm abla.
Aleykümselam, buyur.
Mehmet Bey'le konuşacaktım. Fehmi Bey'in o bilir.
Ben bir bakayım evde mi? Gir içeri gir. 107 gibi incecik çıkmış sokağa bu havada. Gir.
Sağ ol abla.
Geç şöyle geç. Geç de ben bakayım.
Hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın.
Günaydın. Rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ne alırsınız?
Bir çay alırım.
Tabii.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gecikmedim değil mi?
Yo, yeni geldim ben de.
Bu senin için.
Teşekkür ederim. Çok güzeller.
Sen daha güzelsin.
O ne?
Bu... Dün gece beraber yaşayacağımız hayata ilk adım attık sayılır. Bu da yaşlanıncaya kadar yastığımız olsun bizim. Çeyizine koyarsın diye getirdim. Beğenmedin mi yoksa?
Yusuf, bu çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ben de her sabah ezanıyla Allah'a şükrediyorum biliyor musun? Bizi birbirimize yazdı diye. Bir ömür dizinin dibinde oturmak istiyorum ben. Başka hiçbir şey istemiyorum.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.